Merhaba sevgili Piengo üyeleri. Ben aranıza yeni katıldım. İsmim Zeynep Sena Yönlüer. Piengo'da iletişim uzmanı eğitmeni olarak yer alıyorum. Sizinle kısaca kariyer hikayemi paylaşmak istiyorum. 15 yaşındayken medya sektörüne giriş yaptım ben. 15 yaşında radyoculuk yapıyordum. Sabahları okula gidiyordum, lise eğitimime devam ederken öğleden sonraları radyoda çalışıyordum. Akşam 7'de mesaiden çıkınca da gazeteye ve dergilere çocuk yazıları yazıyordum. İşte böyle başladı benim maceram. Üniversiteye geldiğimde ise okuldaki hocalarım sunum konusunda başarılı olduğumu düşünerek beni okul sunucusu yaptılar. Üniversitedeyken aynı zamanda radyoculuk mesleğine İstanbul'da devam ettim. İstanbul'da buna devam ederken bir gün okula Kanal D'nin spor spikerleri geldi ve benim başarılı olduğumu bana hatırlatarak aralarına katılabileceğimi söylediler. Ben de Kanal D'ye gittim ve profesyonel medya yaşantıma başladım. Bu sırada uluslararası ilişkiler eğitimimi tamamladım. Aynı zamanda Kanal 24 ve Galatasaray TV gibi önemli kurumlarda spikerlik görevini icra ettim. Ve bu yolun sonunda mezun olduktan sonra TRT'de işe başladım. Şu an TRT Spor'da hem yapımcı, hem seslendirmen, hem de sunucu olarak yer alıyorum. Ve gün geldi Piengo ailesine katıldım. Şimdi sizinle birikimlerimi paylaşmak istiyorum. Bu sürede yine boş durmuyorum. İşletme yönetiminde MBA yüksek lisansı yapıyorum. Ve medya çalışmalarıma da son hız devam ediyorum. Ayrıca basın yayın bölümünde Anadolu Üniversitesi'nde özel öğrencilikte bulundum. Bu konudaki birikimlerimi de sizlerle paylaşacağım. Birçok eğitim veriyoruz ve insanlara faydalı olmaya çalışıyoruz. İnşallah sizinle eğitimlerde bir araya gelerek birbirimize sevgi dolu bir şekilde bir sürü şey öğreteceğiz. Şimdiden görüşmek üzere, hoşça kalın.